Arkadaşlar merhabalar, ben Mustafa Hocanız. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ara tatili hallettik, dinlendik. Şimdi kaldığımız yerden, yani ikinci temadan başlıyoruz gençler tekrar derslerimize. İlk alt başlığımız ne? Çok büyük ve çok küçük sayıların okunuşu, yazılışı ve bunların basamak değerleri arkadaşlar. Konuyu anlatacağım. Farklı farklı soru tiplerinde çözeceğim. Kafanda hiçbir soru işareti kalmayacak. Ben hemen konuma geçmek istiyorum. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız sevinirim gençler. Gelsin mi konumuz? Hadi gelsin, halledelim. Evet gençler, alt başlığımız çok basamaklı doğal sayıları okuma ve yazma. Önce şu bölük ne, basamak ne, nasıl okuyoruz, nasıl yazıyoruz şöyle güzelce bir hatırlayalım. Demiş ki çok büyük sayıları okurken ve yazarken rakamların bulunduğu bölüklere dikkat edilir. Tamam, bakacağız. Soldan sağa doğru önce bölükteki sayı, sonra bölük adı okunur demiş. Şimdi hocam bizim basamaklarımız nelerde, bölüklerimiz nelerde? Bir hatırlatma yapalım. Bizim bu sayıların bulunduğu her bir adım diyorum ben. Bunlar basamaktı. En küçük basamağımız birler basamağıydı. Sonra onlar, sonra yüzler, binler, on binler, yüz binlere kadar görmüştünüz. Hatta merak eden arkadaşlar milyonları da biliyordu. Şimdi biz milyonlar ve milyarları ekleyeceğiz bunlara. Aynı şekilde aslında basamaklar milyonlar basamağı, 10 milyonlar basamağı, 100 milyonlar basamağı, milyarlar basamağı, 10 milyarlar basamağı, 100 milyarlar basamağı. Yani aynı şekilde tekrar ediyor basamaklarımız. Sadece bölüklerin adları değişecek. Bizim bölüğümüz neydi bölüğümüz? Aha bu üçerli üçerli gruplara biz bölük diyorduk. İlk bölüğümüzün adı birler bölüğüydü ki ilk basamağımızın adından alıyordu bunu, birler basamağından. İkinci bölüğümüzün adı binler bölüğüydü. Bu da ilk basamağından alıyordu. Şimdi milyonlar bölüğümüz var. Bir de milyarlar bölüğümüz var. Şimdi ben bu sayıyı önce okuyacağım. Bu arkadaşımız önce sayıyı okuyacağız. Sonra bölüğün adını yazacağız. Yani bu arkadaş tane tane yazıyoruz. Her kelime ayrı şekilde yazılacak. Yani bu 261 milyar. Burası tamam. Geldim milyonlara. 705 milyon. Yani üçlü arkadaşı okuyoruz. Ardından basamağın adını söylüyor. Bölüğün adını söylüyoruz. Devam ediyorum. Neredeyim? Binler bölüğündeyim. 913 bin. Bölüğümün adıyla bitirdim. Son olarak 847 ile de son noktayı koyuyorum. En son bölüğün adı tabii ki de söylenmiyor gençler. Tekrar okuyalım. 261 milyar. Benle birlikte oku. 705 milyon 913 bin 847 şeklinde okuyacağız bunu. Şimdi farklı farklı okunuşları bir halledelim. Okurken eğer sana bunu üçerli gruplar halinde ayırmadıysa bunu bilerek bu şekilde yazdım. Sen önce sayıyı üçlü gruplara ayırıyorsun. Ve en sağ basamaktan, yani birler basamağından başlayarak yapıyorsun bunu. Burası şöyle birler bölüğü, şöyle binler bölüğü, şöyle milyonlar bölüğü. Yani ben buna başlarken şöyle hemen farklı bir kalem alayım, siyah alayım. 23 milyon. Burası milyon. Hatta şöyle tepesine tek tek de yaz bölüklerin adını kısaca aklına yerleşsin. 23 milyon dedik. Bak. Aha bu arkadaş 500 bin. Aha bu arkadaş da 629. Bunu okudum. Şimdi alttakini üçerli gruplara ayırıyorum. Şurası birler. Şurası binler. Aha da burası milyonlar. Ben milyonla başlıyorum. 500 milyon. Bak burada 0 20 var ya. Biz bunu 20 bin diye okuyacağız. Sıfıra dikkat etmiyoruz. Son olarak da 613 diyeceğim arkadaşım. Devam ediyorum. Bu arkadaşım birler bölüğü. Bu arkadaşım binler bölüğü. Bu arkadaşım milyonlar. Aha da bu milyarlar. 20 milyarla başlıyorum. 20 milyar. Burası tamam. 298 milyon 298 milyon. Binlere geldim. 736 bin 736 bin sıfırı görmüyorum. Direkt 26 diyorum. Yalvarıyorum sana, bunu yazarken benle birlikte yaz. Kendin yazarsan bir daha unutmazsın. Eline kağıt kalem al. Bu arkadaşları tek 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 yaz arkadaşım. Hem de benim gibi üçerli gruplara ayırarak. Sonuncusunu yapıyorum. Burası birler.
Aha bu arkadaşım binler. Aha bu arkadaşım milyonlar. Aha da bu arkadaşım milyarlar. 107 milyarla başlayacağım. 107 milyar. Milyonlarda 3 tane sıfır var. Orayı es geçtim. Orada hiçbir sayı yok. Direkt binlere geçiyorum. Aha burada bir 600'üm var. 600 bin dedim. Son olarak da birler bölüğünü yani 608'i okuyarak ve yazarak son noktamı koyuyorum. Geçelim bakalım neler varmış. Diyor ki aşağıda okunuşları verilen sayıları yazınız. Okunuşları verilen sayıları yazarken olmayan yerlere sıfır koymayı unutmuyorsun. Bak şimdi. 13 milyar demiş. 13'ümü yazdım. 48 milyon demiş. Bir dakika. 3 basamak olması lazım ama 48 2 basamaklı. O yüzden 0,48 yazıyorsun. 132 bin demiş. 132 bin 5 demiş. Bir dakika, 5 bir basamaklı. O zaman 005 yazıyorsun. Yalvarıyorum bu sıfırları koyacağın yerlere dikkat et. Koymazsan, bir tanesini koymazsan ayva yeriz. Diyor ki 136 milyar. 136 milyar. 49 milyon. Ne yapacağım? 0,49 yazacağım. 193. Bir dakika. Binler bölüğü nerede? Yok. 0, 0, 0'ı koydum binlere. 193'ümü de birler bölüğüne yerleştirdim. 6 milyar 8 demiş. 6 milyarı yazdım. Milyonlar nerede? Yok. 0, 0, 0. Binler nerede? Yok. 0, 0, 0. Bu bölükleri sıfırla geçtim. En son 8 demiş. Birlere de 0, 0, 8 yazarak olayı bitiriyorum. 400 milyon demiş. Burada milyar yok demek ki. 400 milyonu yazdım. 866 bin demiş. 866 bin 43. 43 iki basamaklı. O zaman 043 yazıyorum. Bunları yazarken ki bunların her biri bir sınav sorusudur. Gözünüzü seveyim, sıfırları koymayı unutmayın ve dikkatli bir şekilde bölük bölük adım adım gidin. O yüzden bölüklerin sırasını da bilmek önemli gençler. Milyarlar, milyonlar, binler ve neydi hocam? Birler bölüğüydü diyorum ve ben devam ediyorum. Demiş ki Aşağıda verilen sayıların istenilen bölüklerini yazarız. Yazarım. Ne olacak ki? Aha burası birler. Hatta ben şöyle kırmızı kalemimi de alayım hocam. Kırmızı olsun bizim olsun. Burası binler, burası milyonlar. Aha burası da milyarlar. Sırayla yazarım. Birler sadece 7 var. Binlerde 501 varmış. Milyonlarda 234 varmış. Milyarlarda da 8 varmış. Bunların basamaklarını karışık olarak verir. Aldanıp karıştırma. Basamağı oku, bölüğü oku. Ondan sonra bölüğü güzelce yerleştir. Birlerde 154. 154. Binlerde 200. Milyonlarda 35. Sıfırı yazmıyorum. Milyarlarda da 82. Birlere geldim. 709. Binler 789. Milyonlar sadece 2. Milyarlar 159 olacak gençler. Böylece bölükleri ve bölüklerin hangi gruplar olduğunda bir tekrar etmiş olduk bu soru tipiyle ve devam ediyoruz. Abaküs, banko gelir, denemelerde de gelir, sınavlarda da gelir. Çok da basittir. Banko yapılacak bir soru tipidir. Buradaki boncuk sayısı sayı adetlerini verecek sana. Burada kaç var hocam? 3 var. 3'ümü yazdım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane varmış. 9'umu yazdım. Burada 1, 1, 2, 3, 4. Burada 5, burada 2, burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada 3, 1, 2, 3, 4. Burada 5, burada 4, burada da 1. Ne yapıyorduk? Sayıyı bir yazıyorduk. 3 milyar 915 milyon 263 bin 541. Bunun yazılışını sana bırakıyorum. Burada 0 var. Burada 1, 2, 3, 4, 5 var. 5'imi aldım. Olmayan yerlere 0 koyuyorum. 3 tane sıfırım var. Burada 3 tane varmış. 3'ümü yazdım. Burada 2 tane 0 varmış. Burada bir tane 1 varmış. Burada hiçbir şey yok. Maalesef 0. 1, 2, 3, 4. Aha burası 5. Aha da burası 4. Aha bu arkadaşı böyle mecene üçerli gruplara ayırıyorsun ve tek tek okuyarak yazıyorsun arkadaşım. Yazılışı sende. Hatta yorumlara yazarsan çok da mutlu olurum diyorum ve başka bir örneğe geçiyorum. Demiş ki yukarıda verilen sayının milyonlar bölüğündeki rakamların, bir dakika, Burası birler. Burası binler. Burası milyonlar. Burası milyarlardı. Tek tek hatırlatalım. Bana milyonlar bölüğündeki rakamların diyor. Milyonları aldım, çektim aşağıya. 764'ün rakamlarının toplamını istiyor benden. O zaman 7 artı 6 artı 4 ne yaptı? 17. Bu cepte. Birler bölüğündeki rakamların toplamı. Birler de buraya. Çektim bunu da buraya. 0,87 ki sıfırın bir anlamı yok. 8 artı 7'den ne etti hocam? 15 etti. Çıkarılırsa sonuç kaç olur demiş. 17'den 15'imi çıkartıyorum ve cevabımı 2 buluyorum gençler. Sizin en çok yapacağınız hata bölükle basamağı karıştırmak olacak. Unutma, bölük daha büyük, grup halinde, yani üçerli gruplar halinde dikkat ediyorsun. Aklına kazıyana kadar söyleyeceğim. Demiş ki yukarıdaki bölükleri verilen sayıların yazılışı ne bulunuz demiş. Tamam. Birler bölüğü diyor 665. Tamam. Şöyle birler bölüğünden başlayalım. 665'imi yazdım. Sonra ne gelecek? Binler gelecek. De buraya 80 yazmış. Ne yazacağım? 0,80 yazacağım. Olmayan yere 0'ı yapıştırıyorsun. Milyonlar bölüğü 5 demiş. O zaman 0, 0, 5 yazdım. Milyarlar bölüğüne 27 demiş. Buraya da 27 yazdım. Hocam buraya niye 0 koymuyorsun? Gerek yok. En sondaki sıfırın bir anlamı yok. Yazılışını bulunuz demiş. Yazdım hocam, sıkıntı yok, bitti. Devam ediyorum. Yukarıda verilen sayıdaki rakamlardan hangisinin basamak değeri en büyüktür? Şimdi gençler, basamak değerine geldik, bir duralım. Bu basamak değerini sonraki konularda peyderpey tekrar tekrar anlatacağım. Şimdi aha buradaki arkadaşın basamak değeri nedir? Basamak değeri demek sayının bulunduğu basamak gücüyle sayıyı çarpmak demek. Birler basamağında bulunan bir sayının basamak değeri 2 çarpı 1'den 2 olur. Onlar basamağında bulunan arkadaşınki 4 çarpı 10'dan 40 olur. Yüzler basamağındaki 1 çarpı 100'den 100 olur. Bu bu şekilde devam eder. Yani atıyorum şuradaki arkadaşın basamak değerini bulmak istiyorsun sen. Bunu taktiksel olarak da söyleyeyim sana. 9'u yazıyorsun. Buradan sonra kaç basamak var? 3, 6, 9.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sıfırı koyduğunda onun direkt basamak değerini bulmuş olursun. O zaman sayıların basamakları büyüdükçe basamak değerleri de artıyor. Bana en büyük basamağı sormuş. O zaman aha buradaki yani 10 milyarlardaki arkadaşım en büyük olacak. Bu arkadaşın kuyruğuna 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 yani bu kadar sıfırı yerleştirdiğimde basamak değerini en büyük olan arkadaşı bulmuş olurum. Bu arkadaşın basamak değerinin adı da, basamağının adı da 10 milyarlar basamağıdır gençler. Peki en küçüğünü sorsaydı biz burada 2 mi diyecektik? Hayır. En küçüğü 0 olacak arkadaşım. Eğer 0 varsa sayının içinde bir yerde onun basamak değeri 0'dır. Niye? Çünkü 0 çarpma işleminde yutan eleman. Sen bir sayıyı 0'la çarptığında 0 bulursun. Basamak değeri en küçük olanı sorduğunda ya birler basamağına yönel ya da 0 varsa 0'a yöneliyorsun diyorum, devam ediyorum. Demiş ki yukarıda verilen sayıda 3 rakamının basamak değerleri toplamı kaçtır demiş. Şimdi hocam 3'leri bir yuvarlak içine alalım. Aha burada bir tane var. Aha burada bir tane var. Aha burada bir tane var. Aha da burada bir tane var. Şimdi ben bunu uzun uzun yapmayacağım. Yani buna 3 çarpı 10, buna 3 çarpı 1000, buna 3 çarpı 1 milyon, 100 milyon demeyeceğim. Ne yapacağım? Taktiği söylüyorum tekrar. <clears throat> Bu arkadaştan sonra kaç tane basamak var? Bir tane. O zaman bunun basamak değeri 30. Bu arkadaştan sonra kaç basamak var? 3 basamak. O zaman bunun basamak değeri 3000. Bu arkadaştan sonra kaç basamak var? 3, 6, 2 de burada 8. O zaman kuyruğuna 8 tane 0 koyuyorsun. Aha bu arkadaştan sonra 9 basamak var. O zaman bunun kuyruğuna 9 tane 0 koyuyorsun arkadaşım. Şimdi gelelim bunların toplamını yazmaya. Normalde bu arkadaşları alt alta yazıp tek tek toplamamız lazım. Doğru mu? Evet ama gerek yok. Bak. Hemen yukarıya yazıyorum. Bu arkadaş 3. Hemen yanında bir 3 var. Var mı 3? Yok. 0. Var mı 3? Yok. 0, 0, 0. Aha bu arkadaş 3, 0. Aha bu arkadaşım 3, 0. Direkt toplanmış halini yazmış oluyorsun. 3 olmayan yerlere 0 koyduğunda sayıların direkt basamak değerlerinin toplamını bulmuş olursun. Buradaki 3 rakamının olduğu gibi diyorum ve taktiğimi verip devam ediyorum. Demiş ki Dünya ile Güneş arasındaki mesafe yaklaşık olarak 149 milyar 597 milyon 390 bin 93 metredir. Tamam, çok da uzak. Buna göre diyor aşağıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur demiş. Milyonlar bölüğündeki rakamların, bir dakika, milyonlar bölüğünü bir bulalım biz. Burası birler, burası binler, burası milyonlar. O zaman milyonlar bölüğünde 597 var. Bölük diyor. Basamak demiyor. Sayı değerleri toplamı 22 demiş. Toplarım. 5 artı 9 artı 7'den 14, 7 daha ne yaptı? 21 yaptı. Bu yanlış. Basamak değeri en küçük olan sayı 3'tür demiş. Bir dakika. Burada birler basamağında 3 var. Evet doğru. 3 kere 1'den 3 olur. Ama ben sana az önce ne demiştim başka bir soruda? Demiştim ki eğer sayının içinde herhangi bir yerde 0 varsa o basamağın basamak değeri 0'dır demiştim. Dolayısıyla bu arkadaşım kesinlikle yanlış. Çünkü basamak değeri en küçük olan sıfırın olduğu basamaklardır. Yani burada yüzler ve binler basamağıdır bu arkadaşlar. 10 milyarlar ve binler basamağındaki rakamların toplamı 4'tür demiş. Şimdi binler basamağında 0 var zaten. Sıfırımı aldım. Şimdi geldik 10 milyarlara. Milyarlar bölüğü burasıydı. 9 milyarlar basamağı, 4 10 milyarlar basamağı. O zaman buraya 4 yazdım. Topladığımda da 4 oldu. Tek de doğru cevabım buymuş. Hiç doğru çıkmayacak diye de korktum gençler. Diyorum ve sorumu bitiriyorum. Hatta sorularımı bitiriyorum gençler. Size sayıların okunuşu, bölük, basamak, yazılış, basamak değeri nedir? Nacizane anlatmaya çalıştım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmuyorsunuz gençler. Yorum atarsanız çok mutlu olurum. Kanalın büyümesine yardımcı olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda hemen size çözümlemeyi göstereceğim. Sanırım çözümleme var sırada. Şimdilik hoşça kalıyorsunuz. Bay bay.